Sürekli uyarılarımıza, tedbir çağrılarımıza rağmen maalesef dün Konya'da bir defa daha korktuğumuz başımıza geldi. Hepimizin bildiği gibi bir doktor arkadaşımız canice katledildi maalesef. Hayatının baharında bir caninin kurşunlarına hedef olan uzman doktor Ekrem Karakaya görevi başında yeni çalışmaya başladığı hastanede katledildi. Katliamın aleti ise bir silah. Tablonun vehametini görebiliyor musunuz? Bir doktor şifa dağıtan bir merkezde, yani bir hastanede hasta yakınının kurşunlarına hedef oluyor ve can veriyor. Hastalara şifa dağıtmak, can kurtarmak için alın teri döken ve karşılığını canıyla ödeyerek maalesef şehit düşüyor. Biz sağlık çalışanları olarak bu duruma isyan ediyoruz. Saldırıyı lanetliyor ve bir an önce can güvenliğimizin sağlanmasını istiyoruz. Açıkça buradan bir defa daha deklare etmek istiyoruz. Sağlık emekçilerinin can güvenliği artık sağlansın. Aksi halde sağlık kuruluşlarında hizmet sunmak mümkün olmayacaktır. Can güvenliği sağlanmadığı için, yeterli tedbir alınmadığı için Ekrem hocamızın örneğinde olduğu gibi canımız yandı, isyan ediyoruz. Bazen yaralanıyoruz. Bazen hakaret, bazen küfür, bazen tehditlere maruz kalıyoruz. Bazen sinip içimize atıyoruz. Meslekten soğuyoruz ve hatta çekip gidiyoruz. Tüm bunların yanı sıra her daim korku içinde çalışıp korku içinde işimize gelip gidiyoruz. Buradan soruyoruz. Böyle bir ortamda kutsal sağlık mesleğini nasıl aşk ve şevkle icra edelim? Buradan soruyoruz. Bir AVM'ye bile girerken X-ray cihazından geçiyorsak daha ne zamana kadar sağlık kuruluşlarına elini kolunu sallayarak girmeye devam edeceğiz? Devam edecekler. Öldürücü, yaralıcı silah ve aletleri içeri sokulmasına ne zamana kadar müsaade edilecek? Ne zamana kadar göz yumulacak? Kaç canımız yitecek? Daha nice canlarımız acıyacak? Soruyoruz. Bir an önce gerekli tedbirlerin ivedi bir şekilde alınmasını Sağlık-Sen olarak bugün tüm Türkiye'de toplanıp deklare ediyor ve dile getiriyoruz. Açıkçası 1 milyon 200 bin sağlık emekçisi bu konuda laf değil icraat bekliyor artık. Başka Ekrem hocalar ölmesin istiyoruz. Başka canlar yanmasın istiyoruz. Çocuklarımız babasız ve annesiz kalmasın istiyoruz.
İşimizi korkmadan emniyet içinde yapmak istiyoruz. Bu kararlılığımızı siyasi iradeye göstermek için bugün Türkiye genelinde iş bırakıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı bu konuda bize destek olmaya davet ediyor ve herkese de sağlık çalışanları bu ülkenin hayat sigortası olduğunu bir kez daha burada hatırlatmak istiyoruz. Sözlerime burada sonlandırırken şehit doktorumuza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm sağlık camiamıza başsağlığı diliyorum. Bu olayın bugün itibariyle son bulması için gerekli tedbirlerin tekrar ifade ediyorum, ivedi bir şekilde alınmasını talep ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun.